Manavgat ilçemizde 28 Temmuz'da büyük bir afet şeklinde başlayan yangınımızın izleri taşıdığı bir yerdeyiz. Görüldüğü gibi bu yangın 10 gün sürdü ve yakmadığı yer bırakmadı. Ama Orman Genel Müdürlüğü olarak çok çabuk bir şekilde yanan sahalarımızı tekrar ağaçlandırmak üzere Orman Genel Müdürlüğü'ne ve Devlet Su İşleri'ne ait makinelerimizle çalışmalarımızı başladık. Burası da yanan sahalarımızdan bir tanesi, Kalemler mevkiinde bir sahamız. 166 ve 167 nolu bölmelerdeyiz. Neredeyse çalışma bitmek üzere 1300 dönümlük bir saha. Burası biter bitmez biz tekrar ağaçlandıracağız. Yeniden bu yanan sahamızı küllerinden canlandıracağız inşallah. Gün geçtikçe yanan ağaçlarımızı kesip uzaklaştırdıkça yine makinelerimizi o sahalara sokacağız. Tekrar sürüm ve teras işlerini bitireceğiz. Dikim işlerine başlayacağız bir an önce ve inşallah Manavgat'ımızı yemyeşil bir görünüme kavuşturacağız. Manavgat'ımızda yaklaşık olarak 30 bin hektar ormanlık sahamız yandı, kül oldu. Biz bir an önce bunun tespitlerini yaptık. Damgalama işlerimizi bitirdik, tamamladık ve bir 10 gün gibi çok kısa bir sürede ve belki de bir rekor düzeyde yaklaşık olarak 2 milyon, 2,5 milyon metreküp yanmış olan bu ağaçlarımızı ihaleye çıkardık. Bu bir rekor sayılır. Bir an önce kestirip sahadan uzaklaştırmak ve sürülecek hale getirmek için işlemlerimizi tamamladık.
Kaşıklar bende.
Başım ağrıyor.
Ekmeğe çık, biri git ekmeğe çıkarın arkadaş.
Geliyor.